Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 8. sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde Vecihe Hoca ile birlikteyiz. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu videoda öğrencilerimize nelerden bahsedeceksiniz?
Bu videomuzda ilk ünitemizin konularını içeren 20. yüzyılda Avrupa ve Osmanlı Devleti, İnkılap ve İhtilal gibi kavramlar ve Osmanlı'yı etkileyen fikir akımlarına bu konular üzerinde duracağız. Evet, 20. yüzyılda Avrupa. Şimdi 15. yüzyıldan itibaren Avrupalı devletler bilimsel, ekonomik, kültürel alanlarda hızla gelişerek 20. yüzyılın güçlü, modern ve demokratik devletlerini oluşturmuşlardır. Şimdi burada bir duralım. 15. yüzyıldan alıyoruz. Neden? Çünkü 15.
Orta Çağ'dan itibaren.
Evet, Orta Çağ'dan itibaren. Peki Orta Çağ olabilmesi için bizim bir İstanbul'u fethetmemiz gerekiyor, değil mi? İstanbul'un fethiyle birlikte bu bitti.
Doğu Roma İmparatorluğu bitti.
İpek ve baharat yolları gibi önemli ticaret yolları Osmanlı'nın eline geçti. Bu İpek ve baharat yolları çok önemli ticaret yolları olmasıyla birlikte ve bunun Türklerin eline geçmesiyle birlikte Avrupalı devletler, evet, rahatsızlık yarattı.
Evet. Avrupa devletlerinde bir rahatsızlık yarattı ister istemez.
Ve ne yapmaya karar verdiler? Farklı yollardan bu Hindistan ve Çin'e ulaşıp bu İpek ve baharat yollarına farklı yoldan ulaşmak istediler.
Nereden ulaşacaksınız?
Yani
Karadan ulaşamazsınız. Mecbur denizden ulaşacaksınız.
denizden ulaşacaksınız.
Bu sefer coğrafi keşifler başladı tabii olarak.
Evet, bununla birlikte coğrafi keşifler başlıyor Avrupa'da.
Normalde eskiden şimdi buradan yani şuradan Anadolu üzerinden ilerliyorlardı.
Baktığımızda evet, şuradan, evet, buradandı. Bu şekilde gidiyorlardı Hindistan'daki ve Çin'deki baharat ve ipeklere, değerli kumaşlara. Ama şimdi dediler ki ya o zaman biz Hindistan'a ve madem bu yol üzerinden Anadolu coğrafyasından ulaşamıyoruz, o zaman biz de farklı bir yol deneyelim.
Karayolundan gidemiyoruz.
İstemeden de olsalar geldiler, Ümit Burnu'nu keşfettiler ve bu şekilde yeni yeni yerler keşfettiler.
Ümitburnu Afrika'nın en güney noktası.
Evet, doğrudur bu taraf.
Tabii o zaman şu anda burada bulunan Süveyş Kanalı da yok. Süveyş Kanalı daha çok sonra olduğu için, yani çok sonra 19.
Evet.
20. yüzyılda yapıldığı için o tabii o zaman aradan kestirme de gelemiyorlar. Mecbur Cebeli Tarık'tan çıkıp işte Atlantik Okyanusu'ndan vesaire gitmek durumundalar.
Evet. Evet, doğrudur. Ve aslında fark etmeden coğrafi keşifler yapmış oldular. Yani şu olmadı, hadi biz bir coğrafi keşif yapalım. Bu olay olmadı.
Asıl amaç her zaman için para kazanmaktır, ticarettir.
<laughs> Evet, ekonomik kesinlikle.
Onu evet.
Peki bu coğrafi keşifler onlara ne kazandırdı? Zenginleşmelerine sebep oldu. Zenginleşme derken mesela Afrika'da çok önemli altın yatakları vardı. Bunları gördüler. Keşfetmeleri sayesinde aa burada muhteşem altın yatakları var deyip bu altın rezervlerini alıp nereye götürdüler? Avrupa'ya götürdüler ve bu şekilde tabii birçok ürünü de beraberinde götürdüler.
Avrupa'ya götürürler. Bu da tabii sömürgecilik aslında.
Evet, sömürgeciliğin de başlangıcı olarak coğrafi keşifleri söyleyebiliriz.
Bununla birlikte zenginleşen Avrupalı, tabii ki o dönemde Avrupa'da şimdi bir Orta Çağ gerçeğimiz vardı. Orta Çağ'da İslam dünyası, daha doğrusu Doğu coğrafyası altın çağını yaşarken Batı coğrafyası, Batı coğrafyasından kastımız da Avrupa, karanlık çağını yaşıyordu.
Hı hı.
Karanlık çağı yaşamasının sebeplerinden biri de Katolik Kilisesi'nin baskıcı, evet baskıcı tutumu.
Baskınlığı. Hı hı.
Yani şunu söyleyebiliriz, dogmatizm. Dogmatizm nedir? Hiçbir şeyi herhangi bir süzgeçten geçirmeden, yani fikir süzgecinden geçirmeden olduğu gibi kabul etmek. Yani kilise size dünya düzdür diyorsa bunu araştıramazsınız. Evet, dünya düzdür.
Hı hı. Hı hı.
Olay budur.
Yani Nicholas Kopernik diye bir teori, hani dünyanın yuvarlak olduğunu falan teorisi çok çok sonralarında tabii ortaya çıkıyor.
Evet, doğrudur. Hı hı. Ortaya çıkıyor.
Çünkü kilisenin baskısı o kadar fazla ki yeni bir fikir ortaya atamıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu kilisenin bu baskıcı tutumu tabii ki sıkıntılar da oluşturuyor ama coğrafi keşiflerle bakıyorlar ki ha bir de şu var.
Evet.
Avrupalı şunu biliyor. Kilise bunlara diyor ki Avrupa'dan başka ve Asya'dan başka kıtalar yoktur diyor. Ama şimdi neler bulunuyor?
Hı hı.
Amerika keşfediyor.
Adam gitti gözüyle gördü. Sen yani senin söylediğin mi inanacak, ona mı inanacak?
Evet, Amerika'yı buldu. Kesinlikle Afrika'yı buldu. Bunları keşfetmesi ne oluyor? Kilisenin güvenilirliğini de azaltıyor.
Hı hı.
Kiliseye güvenilirlik azaltınca işte reform, yani yeni form oluşturmak, yeniden oluşturmak.
Oluşturmak, reform, yeniden oluşturmak.
Evet, yeniden yani dini revize ediyorlar ki burada başı çeken kişi Martin Luther'dir.
Hı hı. Martin Luther King.
Martin Luther, evet, Almanya'da oluşuyor reform.
Hı hı.
Tabii Rönesans biraz daha hani önce olan bir durum ama zenginleşen, coğrafi keşiflerle birlikte zenginleşen Avrupa'da bilim ve sanat alanında yaşanan gelişmelerdir diyoruz biz Rönesans için.
Yani evlerde paralar var, ne oluyorlar artık böyle sanata yöneliyorlar.
Evet, kesinlikle paramız var.
Daha çok böyle artistik sanatlara.
Acaba biz yeni haz mekanizmaları ne yapabiliriz diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Kesinlikle sanata, bilime, sanat, edebiyata önem veriyorlar. Ve o zaman bakıyorsunuz muhteşem eserler yapılıyor. Mesela Mona Lisa tablosu, değil mi?
Mona Lisa tablosu.
Da Vinci, Leonardo da Vinci, Michelangelo gibi.
Son akşam yemeği tablosu vesaire falan var.
Evet, evet.
Çok bilindik olanlardan.
Evet, Mozart'lar, yani bu dönemde hem müzik hem de sanat anlamında güzel bir gelişme oluyor. Tabii ki yani şimdi bakıyorsunuz
Bunlarla beraber karanlık çağdan artık yavaş yavaş aydınlığa doğru çıkmaya başlıyorlar.
tabii ki aydınlanmaya başlıyorlar. Çünkü bilim ve sanatta zenginleştiler, bilim ve sanatı gördüler.
Hı hı.
Bilim ve sanattan ilerledikçe de bir Avrupa halkı bir aydınlanma dönemine giriyor. Yani bilim, sanat, edebiyat, siyaset ve sosyal alanlarda pek çok düşüncenin üretildiği bir süreç başlıyor Avrupa'da aydınlanma çağıyla birlikte.
Hı hı.
Peki bu aydınlanma çağı bilimsel birikimi de beraberinde getiriyor ve bilimsel birikimin artmasıyla birlikte üretimde makinelerin ve fabrikaların ortaya çıkışını ifade eden bir sürece giriyor dünya sanayi inkılabı.
Hı hı.
Üretimin artması ham madde ve pazar ihtiyacını da arttırıyor. Sömürgeciliğin ortaya çıkmasına neden oluyor. Şimdi sömürgecilik üstünde duracak olursak, hani dedik ki Afrika keşfedildi, Amerika keşfedildi.
Yeraltı kaynakları alındı, kendi ülkelerine götürüldü, zenginlikler oldu.
Evet, kesinlikle. Bu ham maddeleri alıp bu ülkelerden, geri kalmış ülkelerden ham maddeleri alan bu Avrupalı büyük devletler bunu fabrikalarında işleyerek bir ürün ortaya koydu.
Hı hı. Çıkartıyorlar.
Evet, bu ürünleri de kendi, evet, satmaları lazım, pazar ihtiyacı doğuyor.
Bunu satmaları lazım nihayetinde.
Şimdi büyük ülkelerde zaten fabrikalaşma varken fabrikası olan bir yerde mi satarsın ürününü?
Hiç onları görmemiş bir yere gidersiniz.
Evet, yani o zaman yine geri kalmış ülkelere gidersin. Yani gidiyorsun bir ülkeden ham maddesini alıyorsun, getiriyorsun kendi ülkende işliyorsun, sonra tekrardan o ülkeye dönüp satıyorsun.
Tabii.
Evet, biz buna <laughs> sömürgecilik diyoruz arkadaşlar.
<laughs> Sömürgecilik diyoruz. Senin malın bana, benim malım yine bana oluyor.
Evet.
Evet.
<laughs> Peki geldik, inkılap nedir? İnkılap toplum düzenini ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişiklik, yani devrim anlamına gelir inkılap.
Değişiklikler. Hı hı.
Mesela sanayi başlı başına bir inkılaptır, değil mi?
Evet. Çünkü ne yapıyorsunuz?
Artık evet,
Yani atıyorum tarımdan böyle hani hayvan ve insanın çalıştığı yerlerden bir anda traktöre işte makineleşmeye falan geçiyorsunuz. Bu da insan hayatını hem ileri taşıyor hem de bir değişiklik oluyor nihayetinde.
evet kesinlikle. Evet kesinlikle. Yani tamamıyla ortadan kaldırmak şeklinde düşünmesek bile artık tarım da tabii ki de yapılıyor o dönemde ama yeni bir düzen geliyor farkındaysan.
Hı hı.
Hani fabrikalar geliyor.
Ha, siyasal anlamda, fabrikalar anlamında, ekonomi anlamında, her anlamda.
Evet, ekonomi anlamında yani küçük el tezgahlarından ve el emeği ürünlerden artık neye geçmiş oluyor?
Hı hı. Büyük fabrikalara, seri üretime geçilmiş oluyor.
Seri üretim. Evet, seri üretim ciddi bir şey. Yani bir saatte 1000 tane atıyorum kalem üretebiliyorsunuz gibi.
Evet. Hı hı.
Ve Fransız İhtilali. Ah ah ah, Kraliçe Maria Antoinette. Bilir misiniz?
Yok.
Hani bir laf vardır ya, ekmek bulamazlarsa pasta yesinler.
O bu mu? Ha, çok enteresan.
Evet evet evet, Fransız İhtilal.
Ben genelde Elizabeth'i biliyorum, İngiltere Kraliçesi.
<laughs> Değil mi? Şimdi Fransız İhtilali'nde durmamız gereken husus şu. Biz diyoruz ki eşitlik, adalet, bağımsız laiklik, demokrasi, insan hakları, milliyetçilik gibi kavramları ortaya çıkarmıştır. Ama bu ihtilal nasıl gerçekleşmiştir? 1789 yılında gerçekleşen bir ihtilal var. Şimdi burada şöyle bir durum var. Halk aç, kıtlık içinde. Yiyecek ekmek bulamıyor. Yemek yiyecek parası yok.
Saraysa zenginlik, zevki sefa içerisinde yüzüyor.
Saraysa o çok zengin, gayet iyiler, muhteşem.
Hı.
Dolayısıyla halkın kazandığı onlara geçiyor ve bunlar gayet iyi bir şekilde.
Yani alt tabaka, orta seviye, orta direk diye bir şey yok. Üst tabaka zengin oldukça zengin, alt tabaka ezildikçe ezilmiş durumda.
Evet, aynen de öyle. Ve buna dayanamayan halk sonunda isyan ediyor ve bu krallık sistemini deviriyor.
Daha işte cumhuriyet, modern diyebileceğimiz, evet, halk egemenliğine dayanan bir sürece giriliyor ve dünya cumhuriyet denilen bir kavramla, bir biçimle, yeni bir sistemle karşılaşıyor.
Modern diyeceğimiz yeni bir sistemle tanışıyor.
Şimdi biz dedik ki ekmek bulamazlarsa pasta yesinler. Şimdi bunu genel olarak bu olayı <laughs> evet, yani bunu hep Maria Antoinette'ye ifade edilse de aslında bu sadece bu durumu açıklamak için söylenmiş bir sözdür.
Ekmeği görmemiş ki pastayı nerede görsün değil mi garibim? <laughs>
Aslında Antoinette böyle bir söz söylememiştir. Bu Jean-Jacques Rousseau'nun İtiraflar adlı kitabında yer alan bir söylemdir. Ama zaten İtiraflar kitabını yazdığında da Maria Antoinette daha dünyada bile yoktu gibi.
Hmm.
Peki ihtilal nedir? Bir ülkenin siyasal, sosyal ve ekonomik yapısının ve yönetim düzeninin halk kitleleri tarafından kuvvet kullanılmasıyla değiştirilmesidir.
Halk sokaklara iniyor yani.
Evet, halk kitleleri. Halk indiriyor yani krallığı ve halk aslında yeni bir sistem getiriyor. Bununla birlikte işte dediğimiz gibi devrim, evet, de diyebiliriz.
Devrim yani baktığın zaman. Evet. İhtilal. Evet.
Peki 20. yüzyılda Osmanlı Devleti bizim ülke.
Peki Avrupa yaparken bizim ülkemiz, bizim devletimiz ne yapıyormuş bir bakalım.
<laughs> Biz birazcık yerimizde saymışız aslında. Uzaya çıkan bir Avrupa varken biz biraz daha gelişmeleri takip edemediğimiz için geride kalmışız diye bir yorum yapıyoruz.
Hı hı.
Bilimsel ve teknik ve ekonomik alanlarda Avrupa'nın gerisinde kalmış maalesef ki.
Hı
Sanayi devrimi Osmanlı Devleti'ni Batı'nın yarı sömürgesi haline getirmiş. Batılılar da Osmanlı'nın Mısır, Trablusgarp, Tunus, Cezayir gibi Kuzey Afrika topraklarını işgal etmişlerdir. Şimdi Kuzey Afrika topraklarını işgal etmeleri, bunların hepsi fark ederseniz Akdeniz'e kıyısı olan yerlerdir.
hı. Hı. Liman kenti, liman ülke.
Evet, liman kentleridir.
Hı hı.
Yani biz Akdeniz derken bugünkü Akdeniz bölgesi olarak algılamamalıyız.
Koca denizden bahsediyoruz arkadaşlar.
Koca bir denizden bahsediyoruz, evet. Buraları işgal etmeleri, yani bizim önemli bir alanımızı girmiş bulunmaktalar onlar. Kayıptır, evet.
Kaybetmiş durumdalar. Hı hı.
Ekonomi alanında da Avrupa'ya olan bağlılık dış borçlanmayı da beraberinde getiriyor. Ve nihayetinde de 1881'de Duyun-u Umumiye, yani Genel Borçlar İdaresi kuruluyor.
Dış borç. Hı hı.
Osmanlı ekonomisini tamamen dış bağımlı hale getirmiştir. Bugünkü Duyun-u Umumiye'nin nerede olduğunu bilir misin?
Yok.
İstanbul'da Cağaloğlu diye bir semt var.
Evet.
Orada İstanbul Erkek Lisesi var.
Çok iyi bilirim.
Bugünkü yeridir orası.
Oo.
İstanbul Erkek Lisesi'nin binası eskiden Duyunu Umumiye.
Duyunum neymiş?
Evet.
Hmm.
Fransız devriminin ortaya çıkardığı fikirlerden milliyetçilik ise, şimdi bakın burada durmamız gerekiyor. Her millete bir devlet anlayışını temel aldığı için Osmanlı Devleti'ndeki azınlık isyanlarına <laughs> neden olmuştur.
Yani milliyetçilik demek atıyorum ülkede yaşayan herkesin Türk, herkesin işte Arap, herkesin Kürt veya herkesin işte Fransız ya da herkesin İngiliz olmasını gerektiriyor. Ama Osmanlı'ya baktığın zaman, yayıldığı coğrafya anlamında baktığın zaman her milletten, her kültürden insanların bir arada yaşadığı bir coğrafya.
Evet.
Nihayetinde bu milliyetçilik akımı zaten bir kere bu milliyetçilik fitnesini bir araya soktunuz mu ondan sonra halkı bir arada tutmak neredeyse imkansız haline geliyor.
Kesinlikle. Şimdi bunu biraz açalım. Her millete bir devlet. En çok Kimleri etkilemiştir? İmparatorlukları diyoruz.
Tabii ki.
İmparatorluğun anlamı nedir? Yani çok büyük bir büyük devlet ama kozmopolit, yani içinde
Büyük devletler. Çeşitli kökende farklı insanlar.
birden fazla, evet, millet barındıran devlet demektir imparatorluk.
Hı hı.
Dolayısıyla Osmanlı Devleti de Osmanlı İmparatorluğu'ydu zaten.
Hı hı.
Üç kıtada hüküm sürmüş bir devletten bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla içinde Türkler, Ermeniler, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar, hatta Yahudiler, Gürcüler, birçok millet yaşamakta.
Bir sürü bir sürü.
Dolayısıyla Osmanlı Devleti de bu milliyetçilik akımından, yani milliyetçilikten oldukça etkileniyor. İlerleyen zaman, evet, ne olumsuz yönde maalesef ki etkilenmiş durumda.
Negatif yönde, olumsuz yönde etkileniyor. Yani insanlar sanayi kurarken, bir taraftan zenginleşirken, bankalardaki hesapları şişerken bizim önümüze bir tane fikir akımı atmışlar.
Evet.
Biz onlarla uğraşmaya durmuşuz. Yani gelişmekte olan ülkeleri takip edememişiz maalesef.
Evet, doğru.
Onlarla aynı şekilde atılım yapamamışız.
Kesinlikle. Bir de sadece bu değil yani. Bir yandan da bunlar isyan ediyor, azınlık isyanları ortaya çıkıyor.
Bunu, bir de bunu bastırmak durumundasınız.
Devletten tabii güç kuvvet gönderiyoruz oraya, asker gönderiyoruz değil mi?
Onunla enerjinizi harcamak.
Ama bir de ne yapıyorsunuz? İşte ilerleyen zamanlarda işte Kırım Savaşı oluyor. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı oluyor. Bir yandan da dışarıda savaşıyorsunuz gibi. Bir yandan da ekonomik anlamda kendi belinizi doğrultmaya çalışıyorsunuz.
Sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Küçük ev tezgahları zamanla kapanıyor.
Tabii.
Fabrikalaşmaya ayak uyduramadığı için ekonomi çökmüş durumda.
Evet.
Evet, Fransız İhtilali'nin etkisiyle Balkanlarda ortaya çıkan ayrılıkçı fikirlere karşı bir takım Osmanlı aydınları devletin dağılmasını önlemek için Batıcılık, ki Atatürk bunu önemser, Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük gibi fikir akımlarına yöneldiler.
Hı hı.
İleride biraz daha detaylı olarak bakacağız.
Detaylı olarak bakacağız.
Batıcılık için ne diyoruz? Bunu çokça tekrar etmemizde fayda var. Devletin kurtuluşunu batılı olmakta gören fikir akımıdır. Yani batının iyi yönlerini almaktır.
Hı hı.
Mustafa Kemal'in de hedeflediği budur.
Tabii ki.
Batının iyi yönleri. Osmanlıcılık ise Osmanlı topraklarındaki bütün milletleri Osmanlı vatandaşı olarak görür. Hani burada diyorlar ki ya bu milletler bizden çıkacağına biz diyelim ki hani Osmanlı toprağı, evet, biriz gibi.
Biz zaten beraberiz. Biz zaten biriz yani burası değil. Siz sadece bizim malımız değil. Hepimizin malı gibi.
Kesinlikle. İslamcılık ise tüm Müslümanları halife etrafında birleştirmeyi amaçlar.
Hı hı. Ama ülkede başka başka dine mensup olanlar da var.
Yani burada kesinlikle gayrimüslimler de var. Yani buradaki amaç şimdi biliyorsunuz Yavuz'la birlikte, Yavuz Sultan Selim'le birlikte halifelik Türklere, Osmanlı Devleti'ne geçiyor ve aynı zamanda Osmanlı Padişahı olan Yavuz'dan sonra herkes aynı zamanda halife de oluyor.
Hı hı. Osmanlı'ya geçiyor. Hı hı.
Şimdi bu misyondan yararlanarak diyorlar ki biz bütün Müslümanları birleştirelim ama maalesef bu da dağılmayı engelleriz diyor ama işe yaramıyor.
Dağılmayı engelleriz diyorlar. Bu işe yaramıyor.
Türkçülük ise bütün Türkleri, yani Orta Asya'daki Türklere ulaşıp bütün Türkleri tek bir çatı altında toplamayı amaçlayan bir fikir akımı.
Yani günümüz dünyasında bile bu imkansız. Neden? Çünkü her ülkede, her milletten, her dine mensup insanlar artık yaşıyor. Yani dünyanın her tarafında Müslüman var, dünyanın her tarafında Hristiyanlar veya işte diğer dine Yahudiler var.
Evet.
Yani dolayısıyla bu fikir akımları artık çok da Zaten gerçi geçmişe ait geçerliliğini korumuyor.
Geçerliliğini korumuyor değil mi?
Aynen öyle.
Yani artık dünya insanı, dünya vatandaşı diye bir kavram ortaya çıktı.
Dünya vatandaşı diye bir kavram var, evet.
Evet. Yani birbirimizin haklarına saygılı olduğumuz sürece.
Yani temel ilkeler var.
Heh, evet.
Bunlara uyduğun sürece zaten insanlarla sıkıntı yaşamazsınız. Yani insanın inancı kendisinindir. Yani ya da köken değiştiremezsiniz ki.
Evet.
Yani bir insan neden Fransız doğmuş diye onu eleştiremezsiniz. Çünkü zaten öyle doğmuş zaten.
Eleştiremeyiz.
Yani neden İtalyan olmuş diye eleştiremezsiniz. Dolayısıyla hani belirli toplumsal ilkeler var.
Kesinlikle.
O ilkelere sadık kalındığı müddetçe ben toplumsal uyumun sağlanacağını düşünüyorum şahsen.
Evet, şimdi tekrardan bir bakacağız. Osmanlıcılık amacı nedir? Osmanlı sınırları içinde yaşayan herkes din, dil, ırk ayrımı yapmadan eşit kabul eder. Bunun Jön Türklerden Namık Kemal'dir temsilcisi.
Hı hı.
Fakat geçerliliğini Balkan Savaşı çıkınca görüyoruz, geçerliliğini kaybettiğini. Balkanlardaki milletler Osmanlı'ya savaş açınca bu fikir akımı son buluyor.
Evet.
İslamcılığa baktığımızda bütün Müslümanları halifenin egemenliği altında toplamak, halife dediğimiz gibi Osmanlı padişahıydı.
Osmanlı Padişahı.
Temsilcisini Mehmet Akif olarak söyleyebiliriz. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nda bunun aslında çok da işe yaramadığını anlıyoruz. Çünkü Arapların halifeye uymamasıyla son bulduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Türkçülüğe geldiğimizde de bütün Türkleri bir arada toplayarak büyük bir Türk devleti kurmak hedefleniyor. Yine temsilcisi Ziya Gökalp. Bunu da Kafkas cephesinde Ruslara yenilgiyle zarar gören bir akım aslında.
Hı hı.
Batıcılık ise Osmanlı Devleti'nin kurtuluşu için Batı'ya ayak uydurmak gerektiğini savunan bir fikir akımı. Tevfik Fikret önemlidir burada temsilcisi olarak.
Hı hı.
Batı'nın her şeyini değil bilim ve tekniğini almak hedeflendi.
Olumlu yönlerini
Evet, olumlu yönlerini ki bu Mustafa Kemal'in de dediğim gibi en çok desteklediği akımdır.
destekledi.
Birisi de Türkçülüktür ama Batıcılık da Batı'nın bilimi ve tekniğini alalım.
Hı hı.
Ha burada dikkat, evet, kültürünü değil.
Gelişmiş yönlerini alalım tabii ki. Değil.
Çünkü zaten Türk kültürü oldukça kadim, yani oldukça eski ve derin bir kültürdür.
Derindir.
Zaten başkasının kültürünü alırsan o milletten de söz edemeyiz. Bilim ve tekniktir önemli olan.
Aynen. Evet.
Evet, şimdi bazı önemli notlarımız var. Bunları bilmemiz önemli arkadaşlar. Balkanlarda ayaklanan ilk millet Sırplar. Bağımsızlığını kazanan ilk millet ise Yunanlılardır. Evet, ayaklandı. Sırplar ayaklandı fakat ilk bağımsız olan millet de Yunanlılardır. Çok uluslu devletler 1789 Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımıyla parçalanmışlardır. Mesela kim?
Hı hı.
Mesela Osmanlı İmparatorluğu.
Hı hı.
Mesela kim? Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi.
Macaristan. Hı hı.
Bazı kaynaklarda İslamcılık ümmetçilik şeklinde görünür. Panislamizm şeklinde de görülür.
Hmm.
Panislavizmde karıştırmayalım.
Panislavizm o Slav devleti.
O Slav devletleriydi, evet.
Panislamizm.
Bu panislamizm, Türkçülük, Turancılık ya da Pantürkizm şeklinde, Batıcılıkta evet, aynen Turancılık, Pantürkizm, evet dediğiniz gibi.
Hmm. Pan ortak mı oluyor? Ortak gibi bir anlama geliyor ortak. Hı hı. Hı. Ortak bir anlama geliyor.
Batıcılıkta garpçılık şeklinde yer alabilmekte. Yani sorularda gördüğümüz vakit garipsemeyelim arkadaşlar, şaşırmayalım.
Şaşırmayalım. Zaten İstiklal Marşı'nda da geçiyor değil mi? Garbın afakını sarmışsa çelik gibi, yani batı anlamına geliyor Hatice.
Kesinlikle. Evet. Batı anlamına geliyor.